Sunduğu Eğitim ve Yaşam programı devam ediyor.
Efendim, eğitim ve yaşama kaldığı yerden hızlıca devam ediyoruz. İkinci bölümümüzde Feyziye Mektepleri Işık Üniversitesi'ni ağırlıyoruz. Ve e, İnsan ve Toplum Bilimleri Bölüm Başkanı Sos ve Sosyal Bilimler Enstitü Müdürü Profesör Doktor Sayın Örsan Kunter Öymen bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
E, söylemekte bile zorlandım e, üniversitenin, e, fakültenin bölümünü. Şimdi hemen şuradan başlayayım o zaman. Şimdi Sosyal Bilimler e, Enstitüsü'den mezun olan, insan ve toplum bilimlerinden mezun olan öğrencilerin ne tip iş imkanları bekliyor hocam?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii Sosyal Bilimler Enstitüsü lisansüstü programlar, yani yüksek lisans ve doktora programları, on bir programımız var ama asıl şimdi lisanstan eğer söz edecek olursak İnsan ve Toplum Bilimleri bölümü öğrencileri çok disiplinli, çok yönlü bir bölüm olduğu için bu.
Evet.
Bunun içinde insan bilimi de var, toplum bilimi de var, sosyoloji var, psikoloji var, felsefe var, edebiyat var, sanat var, kültür var, e, inovasyon var, teknoloji var.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii çok alanlı, böyle belli bir uzmanlık alanına sıkışmış değil, birçok alanda e, eğitim alabilecekleri bir bölüm olduğu için ister istemez tabii iş olanakları da daha geniş oluyor.
Oldukça geniş, evet.
Bunlar ne olabilir? Yani e, tabii üniversite eğitim alanı olabilir, akademik kariyer olabilir ama onun dışında iletişim, e, yayıncılık, medya alanlarında çalışabilirler. Çünkü biliyorsunuz artık medyada ya da iletişim sektöründe çalışmak için sadece onun tekniklerini bilmek yetmiyor. Belli bir işte dünya vizyonu, dünyada ne olup bitiyor, Türkiye'de ne olup bitiyor, bunlar hakkında genel bir fikir sahibi olmak da gerekiyor.
Evet.
Genel bir vizyon gerekiyor. Ee, veya e, inovasyon teknoloji alanında e, özel e, sektörde veya devlet sektöründe araştırma geliştirme e, birimlerinde çalışabilirler, inovasyon birimlerinde çalışabilirler. Veya Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu veya onunla bağlantılı özel veya devlet kurumlarında, birimlerinde çalışabilirler. Sanat kültürle ilgili, yani bu vakıf olabilir, dernek olabilir veya galeri olabilir, kültür merkezleri olabilir, buralarda çalışabilirler. Bizim mezunlarımız genellikle, yani büyük çoğunluğu iş bulma konusunda bir sıkıntı çekmiyorlar. İşsizlik dediğimiz şey genel bir sorun, makro bir sorun. Yani diğer, o bir zamanlar vardı bu mühendis olanın işi garanti diye, artık biliyorsunuz o alanda bile, hatta şöyle bir anım belki anlatmama izin verirseniz, bir süpermarkette bir şeyde kasada bir çocukla konuşuyordum.
Evet. Tabii ki, buyurun.
Şimdi isim vermek istemiyorum ama bir üniversitenin işletme bölümünden <laughs> mezun, süpermarkette asgari ücretle kasada çalışıyor. Bu genel bir sorun demek istediğim.
Evet.
Bu bütün sektörler için geçerli genel bir işsizlik sorunu var. Yani sosyal bilim alanındaki bu sıkıntı diğerlerinden daha fazla değil diyebilirim. En azından onu söyleyebilirim.
Peki, e, genel olarak şimdi e, yüz yirmi sekiz yıllık bir kurumdan bahsediyoruz. Feyziye Mektepleri, Işık Üniversitesi, Feyziye Mektepleri.
Evet.
E, Peki Işık Üniversitesi kaç yıllık bir e, kurum?
Evet, yani doksan altıda kuruldu Işık Üniversitesi. Şunu belki vurgulamak gerekebilir. Kurumsal kimlik çok önemli ve eğitim geçmişi çok önemli.
Evet.
Malum bin sekiz yüz seksen beş yılında Selanik'te Feyzi Sibyan Mektebi, hatta daha sonra Mustafa Kemal, Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün e, okuduğu Şemsi Efendi Okulu da sonra bu okula katılıyor.
Hı hı. Evet.
Ve sonra e, bin sekiz yüz seksen beş yılında kurulmuş bir eğitim oluşumu ve bin dokuz yüz otuz dört yılında yine Atatürk'ün e, desteği ve onayı ile Işık Lisesi adını alıyor.
Hı hı.
Yani bildiğimiz Nişantaşı, Erenköy ve Maslak'taki Işık Lisesi ve ellilerde de Feyziye Mektepleri Vakfı vakıflaşma sürecine giriliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada biz çok ciddi bir eğitim geçmiş olan bir kurumdan bahsediyoruz.
Evet.
Bu çok önemli bence. Yani öğrenciler bir seçim yaparken kurumsal kimliğin olması, bir vakıf üniversitesi olduğu halde bir patron üniversitesi olmaması ve kurumsal bir geçmişin olması, geniş bir eğitim geçmişinin olması, bunlar bence önemli şeyler. Ve son olarak doksanlı yıllarda üniversite kuruluyor. Ee, üniversitede birçok fakülte var. Ee, Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, e, Güzel Sanatlar Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Mühendislik Fakültesi olmak üzere çoğu Şile'de, e, sadece Güzel Sanatlar Fakültesi Maslak'ta, e, diğer fakülteler e, Şile'de oldukça e, kapsamlı bir eğitim veriliyor.
Hı hı. Peki e,
Kampüs yaşamı ile ilgili de isterseniz tabii bilgi verebilirim arzu ederseniz.
buyurun tabii ki. Tabii ki.
Yani e, kampüste olmasının avantajı şu, e, kent e, üniversitesi de tabii önemlidir ama kentte tabii öğrenci bazen e, dikkati dağılabiliyor. O kent yaşamının stresinde, gerginliğinde kendini kaybedebiliyor, derslerine konsantre olamayabiliyor. Dolayısıyla kampüs yaşamının bir avantajı öğrencinin daha fazla derslerine konsantre olabilmesi. Zaten çok geniş bir kampüs, yaklaşık beş yüz bin.
Peki yurtlarınız içinde mi, şehir dışından tercih edecekler için?
Tabii. Nasıl?
Yurtlarınız kampüsün içinde mi?
Evet, yurtlarımız e, yaklaşık dört bine aşkın öğrencimiz var ve bunların yaklaşık bin iki yüz ellisi yurtlarda kalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çok geniş bir yurt imkanı var ve öğrencilerin yaklaşık dörtte biri yurtlarda kalıyor.
Evet.
Diğerleri de servislerle şehirden gidip geliyor. E, şimdi öyle olunca tabii daha derslerine odaklanma, konsantrasyon veya daha yakın dostluklar kurulması kampüs yaşamında yaklaşık beş yüz metrekarelik bir alandan bahsediyoruz.
Hı hı.
Geniş ve Karadeniz kıyısında bir kampüs Şile'de. Ee, ormanlık, yeşillik bir alan. Dolayısıyla hem doğanın içinde hem kampüsün içinde sosyal tesisler var, spor tesisleri var, tenis kortları, işte kapalı spor salonu, futbol sahaları e, veya e, öğrencilerin zaman geçirebileceği e, başka kütüphane yirmi dört saat açık ve oldukça geniş denebilecek bir kütüphane.
Kütüphaneniz var galiba ciddi. Evet.
E, yemekhaneler, işte büfeler, restoranlar neyse, yani öğrencilerin sürekli orada meşgul olması da mümkün ve
Peki nasıl bir üniversitenizin nasıl bir yapısı var? Genel olarak hani e, baktığımızda bir akademik kadro nasıldır?
evet.
Çünkü öğrenciler en çok bunları soruyorlar hocam.
Tabii. <laughs> Bence akademik kadro çok önemli. Bizim üniversitemizin özelliklerinden bir tanesi akademik kadronun iyi bir eğitim, eğitim kökeninin çok iyi olması. Ne demek istiyorum? Yani Türkiye'deki önde gelen üniversitelerden veya Amerika'daki, Avrupa'daki önde gelen üniversitelerden doktoralarını, yüksek lisanslarını, lisans derecelerini almış kişiler. Çok büyük çoğunluğu ODTÜ, Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi gibi veya İngiltere'de, Amerika'daki önde gelen üniversitelerden doktoralarını almış, yüksek lisanslarını almış öğretim üyeleri. Bu bence önemli. Bence öğrenci tercihini yaparken mutlaka web sitesinden öğretim üyelerinin hangi üniversitelerden mezun olduklarını, hangi üniversitelerden doktora, yüksek lisans derecelerini aldıklarını incelemeli diye düşünüyorum ki bu açıdan bizim üniversitenin eğitim kadrosu oldukça iyi diyebiliriz. Türkiye'deki en iyi kadrolardan birine sahibiz diyebiliriz.
Peki e, uluslararası bağlantılarınızı sorsam?
Tabii uluslararası alanda da hem Avrupa ile Erasmus anlaşmalarımız var.
Hı hı.
Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, Belçika'da, Hollanda'da, Danimarka'da, şu anda aklıma gelen ülkeleri söylüyorum.
Evet.
Birçok İspanya'da birçok üniversiteyle anlaşmamız var. Amerika'daki birçok üniversiteyle ayrıca Erasmus dışı ikili anlaşmalarımız var. Dolayısıyla öğrencinin oradan buraya öğrenci gelmesi veya buradan oraya öğrenci gitmesi veya hocaların gidip gelmesi konusunda da gayet gelişmiş bir modelimiz var. Bu da bence büyük bir avantaj. Hatta bu yıl bir yaz okulumuz var. Yurt dışından yaklaşık yüz kadar öğrenci bizde ders alıyorlar yaz okulunda ve bu dersleri saydırıp, tabii Uluslararası Yaz Okulu projesi ve bu dersleri saydırabiliyorlar.
Uluslararası Yaz Okulu projesi değil mi adı da? Uluslararası Yaz Okulu.
Yani kendi ülkelerine gittiklerinde o kredileri orada saydırabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla e, uluslararası bağlantıları ve ilişkileri gelişmiş bir üniversite ve her geçen yılda daha fazla gelişen bir üniversite. Öğrenci sayımız bizim sürekli artıyor son yıllarda. E, dolayısıyla hem köklü bir eğitim geçmişi var hem öğrenci sayısı artıyor. Tabii böyle on bin, yirmi bin gibi öğrenci sayıları gibi bir e, hedef e, <clears throat> e, içerisinde değil yönetim. Yani ama e, şey olsun, eğitim kalitesi nitelikli olsun. Yani sadece nicelik olarak düşünmemek lazım.
Hı hı.
E, çünkü öğrenci sayısı çok arttığı zaman eğitim kalitesi de düşebiliyor. Yani makul bir öğrenci sayısıyla kaliteli bir eğitim e, vermek.
Peki mezun, yani mezun öğrencilerinizin iş olanakları için herhangi bir kariyer çalışmanız var mı üniversitede?
E tabii kariyer mesela e, bu konuda e, öğrenci e, mezuniyet sonrasında yönlendiren birimlerimiz var.
Hı hı.
Ben tabii onun uzmanı değilim ama o birimlerimiz web sitemizden belki bunları araştırabilir öğrenciler.
Hı hı.
Hem e, kariyer konusunda onları yönlendirmek, hem e, onları işe yerleştirmek, e, konusunda e, üniversitede e, ilgili birimler mevcut.
Peki hocam siz e, neler şimdi tavsiye edeceksiniz tercih süreci içindeki öğrencilerimize?
Yani benim fikrim şu, öğrenci aile baskısı altında kalmasın.
Evet.
Çünkü sonuçta bir üniversiteye girecek, on sekiz yaşında tabii karar vermek kolay bir şey değil. Hayat biliyorsunuz değişebiliyor, akabiliyor.
Peki siz katılıyor musunuz? Herkes şöyle diyor. E, lütfen bırakın kendi kararlarını kendileri versinler. on sekiz yaşındaki bir öğrenci için bu doğru mu?
Yani şöyle diyelim, aile bilgi versin öğrenciye, ona önerilerde bulunsun ama üzerinde çok fazla baskı kurmasın. Çünkü öğrenci bir alanı seçmek istiyor, aile başka bir şey istiyor.
Evet.
Bu sefer öğrenci mutsuz oluyor, derslerine çalışamıyor veya mezun oluyor. Yıllarca yirmi yıl, otuz yıl o alanda çalışmak zorunda kalıyor. Mutsuz bir insan oluyor.
Evet.
Dolayısıyla mutlak mutluluk diye bir şey belki hayatta yok ama en azından e, yani öğrencinin kendi işinde yabancılaşmaması daha sonraki hayatında önemli bir şey diye düşünüyorum.
Evet. <laughs>
Dolayısıyla burada yapılması gereken şey öğrenciyi biraz kendi ona bilgi, gerekli bilgileri vermek. Dediğiniz gibi tabii ki her şey bilemez.
Evet.
Ona gerekli bilgileri ve bulguları aktarmak, önerilerde de bulunabilirler ama çok fazla baskı uygulamamaları en doğrusu. Öğrenci neyle, bu lisede aşağı yukarı ortaya çıkar aslında öğrencinin ilgi alanları neyle ilgili. Tabii lise eğitimi, eğitim sistemi de bunların hepsi iç içe geçmiş şeyler.
Hı hı.
Lisede sorun olunca üniversitede de sorun oluyor ama en azından ideali şu ki lisede aslında öğrencinin eğilimlerinin artık ortaya çıkmış olması gerekiyor. Yani lise öğretmenlerinin de buna destek olması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer öğrenci böyle bir konuma geldiyse, böyle bilinç seviyesine geldiyse, ne istediğini iyi kötü biliyorsa, en azından genel eğilimlerini biliyorsa ona bence kulak vermeli. Çünkü dört yıl okuyacak bu bölümde ve daha sonra da belki, gerçi yüksek lisansta yapacaksa eğer tabii tercihini değiştirebilir veya e, mezuniyetin dışında başka bir alanda çalışabilir. Bunlar da mümkün ama genellikle hangi alandan mezun oluyorsa o alanla ilgili bir işe girdikleri için bu ömür boyu devam ediyor. Onun için bence biraz bağımsız karar vermeleri en doğrusu olur diye düşünüyorum.
Hocam her yıl beş yüz bin aday tekrar e, girdiği üniversiteden memnun olmayıp tekrar sınava giriyor her yıl. Biraz bu uygulamalı eğitimler galiba bunun önünü kesecek. Ne dersiniz?
Ee, sürekli eğitim merkezinde biz sadece üniversite öğrencisi değil, dışarıdan da her yaştan, her sektörden insan, ki bunların birçoğu dediğiniz gibi oluyor.
Hı hı.
Yani mesela okuduğu üniversiteden memnun olmamış ve başka alanlarda kendisini geliştirmek istiyor.
Evet, değil mi?
Dolayısıyla bizim sürekli eğitim merkezinin sertifika programlarına katılıyor ve orada bir çeşit e, özel uygulama boyutu da içeren eğitim alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle şeyler oluyor veya dediğiniz gibi ikinci bir üniversiteye tekrar giriyor.
Hı hı.
Benim hatta öyle öğrencilerim var. Yani ikinci kez üniversite okumuş öğrencilerimiz var.
Evet, ara, yap, e, rakamlarla hocam beş yüz bin öğrenciden bahsediyoruz.
otuzlu yaşlarına gelmişler.
Aslında büyük milli kayıp değil mi bu?
Çok yüksek bir rakam.
Ne dersiniz?
Yani bu evet işte dediğim sorun işte bu, demek ki baştan çok e, yerinde bir tercih yapmıyor.
Evet.
Ya kendisi çok fazla ne istediğini bilmiyor olabilir.
Ya da aile ve toplum, mahalle baskısı.
Ya da aile baskısı olabilir, mahalle baskısı olabilir. Şimdi mesela öğrenci bir alanla ilgileniyor. Anne baba diyor ki o işte o alanda iş yok, sen bu alanı.
Evet.
Oysa aslında dedi, demin söylediğim gibi yani bu işsizlik genel bütün sektörlerle alakalı bir şey.
Evet, evet.
Yani doktor da olsanız, mühendis de olsanız, işletme de okusanız aynı şey başınıza gelebilir işsizlik konusunda.
Hı hı.
Onun için e, mesela psikoloji, gerçi psikoloji şu anda çok rağbet gören bir alan. E, ama demek istediğim yani sadece sosyal bilime özgü bir durum değil. Bu işsizlik genel bir problem.
Hı hı.
Onun için öğrencinin bence burada çok şey olması lazım. E, yani kendi ne istediğini iyi kötü kestirebiliyor olması lazım. Tabii dediğiniz bu beş yüz bin kişi muhtemelen ya aile baskısıdır, zorla bir bölüm seçmiştir, mutsuz olmuştur veya e, beklediği ortamı üniversitesinde bulamamış olabilir.
Evet. Biraz da bizim sistemden dolayı şöyle bir şey var.
Ee, <clears throat>
Puanım şuraya tutuyor, gireyim. Aman bu puanım da boşa gitmesin, nasıl olsa girebiliyorum diyordu öğrenciler.
Evet, biraz öyle oluyor. Bence işte daha çok bence e, öğren neyle ilgilendiğiniz önemli, alanınız önemli.
Evet.
Bir de üniversiteyi şöyle görmemek lazım. Sadece sizin seçtiğiniz alanla ilgili bilgi alınan bir yer değil. Yani genel olarak e, vizyonunuzu genişleten bir yer. Sizin hocalarınızla olan etkileşiminiz, arkadaşlarınızla olan etkileşiminiz, hatta bir yani kendi kendini geliştirme, sosyal olarak öğrencinin kendisini geliştirmesini sağlayan bir genel bir ortam.
Evet. Hı hı.
Sadece böyle hani robot gibi sen bu bilgileri aldın şimdi onları al git çalış şeklinde bir şey değil.
Akademik bilgiyi her üniversite veriyor hocam. Önemli olan onları sosyal olarak hayata hazırlamak değil mi? Aslında üniversitenin yapması gereken en önemli nokta bence bu aslında.
Evet, et, bence de bu ve onun için işte önce iyi insan sloganı biliyorsunuz, Işık Üniversitesi'nin sloganı sadece böyle bilgiyle donatılmış e, insan olmanın dışında, yani tabii ki bilgi edinecek ama aynı zamanda bir kişisel gelişim boyutunda da bir şeyleri e, alabiliyor olması lazım üniversite yaşamında.
Evet. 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 Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun bizi kabul ettiğiniz için.
Evet sevgili seyirciler, bugünlük de eğitim ve yaşamdan bu kadar diyoruz. E, yapım ortağım Ece Karaboncuk'la birlikte hazırlayıp Habertürk'ün değerli ekibiyle ekranlarınıza getirdik. Bizi sosyal medya, Twitter ve Facebook sayfalarından takip edebilirsiniz. Dilediğiniz her türlü sorunun cevabını oradan e, gün içinde sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. E, yarın e, unutmayın, Eğitim ve Yaşam sabah dokuz buçukta. Hoşçakalın.
Viko Eğitim ve Yaşam programını sundu.